Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle papatya motifinden oluşan mini bir çanta öreceğiz. Önümüz bayram. İster kız çocuklarınıza örün, ister kendinize yürüyüşte kullanmak amaçlı örün, ister hediyelik örün. Bu şekilde artan iplerimi değerlendirdiğim böyle çok hoş bir çalışma oldu. Böyle elimde artmış olan koton iplerim vardı, onu değerlendirdim. Hem de kız çocukları için de çok tatlış bir şey olduğunu düşünüyorum. Bakın şöyle olacak. Arkadan da bir motif şimdi beraber öreceğiz. Şöyle bir telefon çantası olacak. Hem kız çocukları için de mini bir çanta olabilir. İstediğiniz şekilde değerlendirin. Böyle elimde koton ipler var bakın. Bunları değerlendirdim. Siz de elinizde var olan koton iplerinizi kullanabilirsiniz benim gibi. Ya da elinizde farklı türde ipler vardır. Ne bileyim biraz artmış makrome ipi vesaire vardır. Onları kullanabilirsiniz. Zaten e, beyaz ve sarı olduktan sonra dış rengini istediğiniz tonlarda kullanabilirsiniz. Hani dışını pembe de yapabilirsiniz. Kendinize yapma niyetiniz varsa siyah da kullanabilirsiniz. Krem de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben artan iplerimi hem değerlendirmiş oldum. Şöyle şimdi bir sihirli halka oluşturacağız. Sihirli halkamdan geçiyorum. Şöyle bir zincirimizi çektik. Şimdi biraz şu halkamı küçülteceğim. Şöyle çekeceğim. Bakın. Şimdi buraya üçlü trabzanlar çalışacağım. Bakın iki tane zincir oldu. Üçüncü oldu. Dördüncüyü şöyle biraz gevşek çektim. İki kere doladım. Buraya üçlü trabzanlar çalışacağım bakın. Bir, iki, üç. Bir de iple ilgili şunu söylemek istiyorum. Ee, hani yeni alacaksınız, elinizde hiç ipiniz de yoksa hepsinden ellişer gram yeterli olacaktır. Hani elli gramlık minik paketli koton ipler var ya, yeterli olacak. Hemen tığ numarasını da vereyim. üç buçuk numara tığ kullanacağım. Şimdi buraya on iki tane üçlü trabzan batacağız. Bu dört tane zincirde bir tane trabzan kabul ediyorum. Yine iki tane doladım.
Birini çektim, ikincisini çektim, üçüncüsünü çektim. İki kere doladım. Boşluğun içine geliyorum. Birincisini çektim, ikincisini çektim, üçüncüsünü çektim. Bir daha göstereyim. Doluyorum. Şöyle ilk ikisini çektim, ikinci ikiyi çektim, üçüncü ikiyi çektim. Hep doladım. Şu an burada beş tane var. Bunu şimdi on ikiye dolduralım. Evet, şimdi burada on iki tane üçlü trabzanımız mevcut. Şimdi şu arkadaki ipimiz var, bakın. Şunu çekeceğiz. Şöyle çekeceğiz. Şuradaki boşluğu kapatmaya çalışacağız. Şöyle iyicene çekelim. Bakın ortadaki boşluğumuz da kapanmış oldu. Şimdi geliyorum. Şuradan tam ilmeğin tepesinden ilmek kaydırma yapacağım. Şu ipi de alalım. İlmeğimizi kaydırdık ve bir zincir çekiyoruz burada. Bakın şöyle bir şey oluştu. Göbeğimizi yaptık şimdi. Hemen burada ipimi kesiyorum. Sarı ipimi de işimiz bitti şimdi. Şimdi geliyorum beyaz ipimi alacağım. Şöyle düğümümü atıyorum. Yine üçlü trabzanlarla çalışacağız burada. Şöyle kafama göre bir tane ilmekten geçeceğim. Alıyorum. dört zincirle yukarı çıkacağım. üç, dördüncüyü şöyle biraz gevşek çekelim. iki tane dolayacağım. Şimdi dört zincirde bir tane trabzan kabul ettiğimize göre üç seferde çekiyorum bakın. iki, bir, iki, üç. Tığımı çıkardım. Şuradaki dördüncü zincirden alıyorum. Geçirdim. İki tane zincir çekiyorum. Bir tane yaprağımız oluştu. İki kere doladım. Bir yandan ipi de gizliyoruz arkadan. Bir yanına geçtim. Bir tane çektik. İki tane çektik. Üç tane çektik. İki kere doladım tekrar. Aynı boşluğa. Bir tane çektik. İki tane çektik. Üç tane çektik. İki kere doladım. Aynı boşluğa.
bir, iki, üç. Şurada şimdi üç tane var bakın. Çıkardım tığımı. Şuradan geliyorum. Geçirdim. iki tane zincir çekiyorum. iki tane yaprağımız oldu. Bir kere daha göstereyim. İki kere doladım. Hemen bir yana geldim. İkisini birlikte, ikisini beraber, ikisini beraber çektim. İki kere doladım. Aynı boşluğa geldim. iki, iki, iki. Her seferinde dolayarak çekiyoruz. Şöyle geldim. Üçüncüyü de aynı boşluğa battım. iki, iki. üç tane üçlü trabzan var burada şimdi. Tığımı çıkarttım. Gene birinci trabzanın tepesinden geçtim. Şöyle aldım. Şuradan geçirdim. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Bunun on iki tane olmasına çok dikkat edin. Şimdi bu yaprakları on iki tane olarak dolduralım. Evet, papatyamızın yapraklarını böyle bitirdik. Son ilmeğin tepesinden ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Alt sırada nasıl bitirdiysem öyle yaptım. Şimdi e, kenarını da göstermek istiyorum. Bakın üç sıra ördüm. Ve şey söylemek istiyorum. Arzu ederseniz bunu gözlük kılıfı olarak da tercih edebilirsiniz. Bakın gayet güzel gözlük kılıfı da olur bundan. Etrafını üç sıra ördüm. Böylece genişletmiş oldum onu da. Şimdi bir zincir şöyle bir başlayalım. Şurada iki zincirli kısımlarımız var bakın. Bunlardan arzu ettiğiniz birinden geçebilirsiniz. Şimdi buradan geçtim. üç zincirli hemen yukarı çıkacağım. Artık ikili trabzan çalışacağız. Şöyle bir tane doladım. Bu boşluktan geçiyorum. Bu ikinci ikili trabzanım çünkü e, zinciri bir trabzan olarak kabul ettik. Şöyle ikinci, aynı boşluğa üçüncüyü batıyorum. Şimdi aynı boşlukta üç tane ikili trabzan var. iki zincir doluyorum. Aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan. Köşemizi oluşturduk bir tane.
Doladık. Şöyle. Bakın bir tane köşemizi oluşturduk böyle. Şimdi bir yana geçiyorum. Diğer zincirlik boşluğuma. Şuraya üç tane ikili trabzan öreceğim sadece. üç tane ikili trabzan aynı boşluğa. Doluyorum. Hemen bir yana geliyorum. Buraya da üç tane ikili trabzan. Şöyle. Artık böyle devam edecek köşeler ilk sıra için. Bir tane köşe, iki tane üçlü ikili trabzan olarak devam edecek bakın. Şimdi hemen geliyoruz. Buraya da köşe oluşturacağız. İki tane üçlüden sonra bir köşe oluşturacağız şimdi. iki, üç, iki zincir, bir, iki ve de üçüncü ikili trabzanım. Evet. Hemen yanlarını da öreyim ya da şöyle hemen bir yana ne yapıyorduk? üç tane ikili trabzan. Hemen bir yana geldim. üç tane ikili trabzan. Hiç zincir yok. Hemen bir yana geliyorum. üç tane ikili trabzan. Bundan sonra köşe oluşturacağız. Yani bir köşe iki tane üçlü ikili trabzan örüyoruz. İlk sıra için. Şöyle bakın. İki sıramızı oluşturduk. Yani iki tane köşemiz burada. Şöyle yakından da göstereyim. Algılanması açısından. Şimdi ilk sıramızı bu şekilde dolduralım. Evet bakın birinci sıramızı oluşturduk. Birinci sıramızdaki görüntümüz böyle. Şimdi şöyle şuradan ilmek kaydırma yapacağız. Şimdi burada şu köşeye gelmemiz gerekiyor. İki zincirli kısma. O yüzden şuradan bir tane daha ilmek kaydırma yapacağım. Zincirli kısma geldik bakın. Buraya şimdi direkt şöyle bir sık iğnemi ördüm. İki tane daha zincirle yukarı çıktım. Evet köşemize geldik bakın. Şöyle. Şimdi burada iki tane daha yanına ikili trabzan ördüm. İkinci sıramızda da böyle geçiş yapmış olduk. İki tane zincir çekiyorum. Geldim. Gene aynı boşluktan geçeceğim. Üç tane daha ikili trabzan örüyorum yanına.
Evet. Şimdi burada üç tane bu üç, e, üçlü ikili trabzan ördüğümüz boşluklar var. Bakın bir, iki, üç. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları aynı şekilde üç tane ikili trabzan öreceğiz. Bakın bir, iki, üç. Geliyorum ikinci boşluk. Buraya da bir, iki, üç. Geliyorum. Üçüncü boşluğumuza geldim. Buraya da üç tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi zaten köşe yaptığımız yerlere aynı şekilde köşe yapacağız. Diğer boşluklar ne denk geldiyse üç tane ikili trabzan öreceğiz. Yani böyle. Bu denk gelen boşluklara üç tane ikili trabzanımızı öreceğiz. Şu köşelere tekrar köşe oluşturacağız kısaca. Geldim bakın bir tane daha köşeye. üç tane ikili trabzan, iki zincir. bir, iki, üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Hiçbir fark yok bakın. iki, üç. Şöyle. Aynen bu şekilde şimdi bu sırayı da tamamlayalım. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamladık şimdi. Bir üst sırada da hiçbir fark yok. Bakın gene ilmeğin tepesinden geçeceğim. İlmek kaydırmamı yapacağım. Bir yandakine geliyorum. Oradan da ilmek kaydırma yapıyorum. İlmek kaydırmalarla şu köşe kısmımıza geldik. Oluşturduğumuz köşe boşluğumuza yine aynı şekilde buraya bir tane sık iğne ördüm. İki zincirle bir üst sıraya çıkıyorum. Yanına iki tane daha ikili trabzan ekliyorum. bir, iki, iki zincir, üç tane ikili trabzan daha. Aynı, aynı köşemizi oluşturduk. Sadece bir üst sırada üç tane ördüğümüz ikili trabzanlar artıyor. Bakın görüyor musunuz? Bir tane daha eklendi buraya. Bir alt sırada üç taneydi. Burada şimdi dört tane boşluğumuz oluştu. Aynen bu şekilde üçüncü sırayı da bitireceğiz. Şimdi burada dört tane üçlü trabzan öreceğimiz boşluk var. Ondan sonra diğer köşeye geliyoruz. Şimdi birinci üç tane öreceğimi ördüm. İkinciye geldim.
iki, üç, üçüncü boşluğuma geldim. bir, iki, üç, dördüncü boşluğuma geliyorum. bir, iki, üç, dört tane boşluğumu üçlü trabzanla doldurdum bakın bu şekilde. Hemen diğer köşeye geldim. dört boşluğu doldurduktan sonra ikinci köşemizi üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzanla dolduruyorum. iki zincir, üç tane ikili trabzan. Bakın. Üçüncü sıramızı da bu şekilde şimdi oluşturacağız. Şöyle şimdi sıramızı dolduralım aynı şekilde. Evet, üçüncü sıramızı da böyle tamamladık. Şimdi yine sondaki bu ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bir daha ilmek kaydırma yapıyorum. Yine şu köşemize geliyorum. Bak. Şu köşeye geleceğim. Şimdi buradan da ilmek kaydırmamı yapıp buraya bir geçtim. Burada artık şöyle alacağım bunu. Bunları birbirlerinden ilmek kaydırma yaparak birleştireceğiz bakın. İkisini beraber tuttum şimdi. İpimi hiç kesmedim. Bunlarda da kesmedim. Birleş, bunların birleştirmesini yaptıktan sonra keseceğiz. Hemen alıyorum. Şöyle ipimi. E şimdi neredeydik? Şu boşluktaydık, öyle değil mi? Tekrar şu boşluktan geçeceğiz. Şu iki zincirlik boşluktan ikisini beraber ilmek kaydırma yaptım. Geliyorum. Sırayla şimdi karşılıklı ilmek kaydırma yapacağız bakın. İkisini beraber şöyle üzerinden ilmek kaydırma yapacağız. Geldim. Şuradan geçtim. İlmek kaydırma. Karşılıklı denk gelen ilmeklerin tepesinden ilmek kaydırma yapıyoruz. Şöyle. Şöyle ilmek kaydırmamızı yapacağız.
Evet, şimdi karşıda da şu boşluklardan ikisini beraber şu boşluklardan geçireceğiz. İkisi beraber, yani karşılıklı boşluk. Şöyle göstereyim. Şöyle şuradan ilmek kaydırmamızı yaptıktan sonra ipimizi keseceğiz. Şimdi sıra sonuna kadar bu birleştirmemizi yapalım. Evet, dört motifimiz de birleşti. Bakın gayet şık oldu bence. Şimdi e, sıra sonunda da hani gene ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. O şekilde birleştirmesini yaptım. İlmek kaydırmadan bir zincirimi çektim. İpimi kestim bakın. Şimdi dikişe geçeceğim. Dikişini içten dışa yapacağım. Ters çevirdim. Şöyle iki zincirli kısmımız vardı. Birinden geçtim. Şurada da iki zincirli kısım vardı. Birinden geçtim. Bakın şöyle bir tutundum. Şimdi karşılıklı şöyle dikeceğim. Şimdi şuradaki ilmekteyiz. Şöyle göreyim. Bir de şuradaki ilmekteyiz. Şöyle ikisinden geçtim. Normal dikiş atacağım. Şöyle dikişimi atacağım. Tepeden geçtim. Karşılıklı dikeceğim bak. İlmeklerin tepesinden şöyle geçe geçe dikeceğiz. Sizler farklı dikiş teknikleri de kullanabilirsiniz tabii ki. Şöyle karşılıklı ilmeklerin denk gelen ilmeklerin tepesinden geçiriyorum. Şöyle görüntüsünü de göstermek istiyorum. Aynı şekilde bakın şu yanını da bu yanını da bu şekilde birleştirmelerimizi gerçekleştirelim karşılıklı. Bakın bu şekilde birleştirmelerimiz bitti. Yandan görünüşü de böyle. Diğer tarafımız da bu şekilde. Şimdi bir sıra şu üst kısmına sık iğne öreceğim. Şöyle herhangi bir yerden başlayacağım bakın. Şöyle bir tane ilmekten geçeceğim. Ben beyazla geçmeye karar verdim. Siz ana renkle de geçebilirsiniz. Şöyle. Şuraya bir tutundum bu şekilde. Şöyle sırayla her yere bir tane sık iğne öreceğim bakın. Şuradaki ilmeklerin tepesine bir tane sık iğne öreceğim.
Şöyle örüyorum. Şöyle gelen ilmeklerin tepesinden sık iğne örüyorum. Bakın beyaz daha iyi oldu değil mi? Siz isterseniz ana renginden tercih edebilirsiniz. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, yine sıra sonumuza geldik. Bakın şuradaki zincirlerin de arasından geçip bir tane sık iğne ördüm. Onu da belirteyim. Şu köşelerde zincirlerimiz vardı ya çektiğimiz. Şimdi sıra sonuna geldik. Şuradan hemen tepeden ilmek kaydırma yapacağım. Böyle bir zincir çekeceğim. Böylece çantamızın boyun kısmını da düzeltmiş olduk. Bakın şöyle düzgün oldu. Şuradan da gösterelim. Şöyle ince bir tığla da sonradan şu fazlalık ipi gizleyeceğiz şöyle. Alacağız. Şöyle gizleyeceğiz bunları daha sonra. Şöyle gizleyebiliriz. Şimdi ben bunu sonra devam ederim. Bu videoyu uzatmayacağım. Şimdi ben hem o arada o ipi gizlerim hem de artık askı kısmımıza geçebiliriz. Evet, şimdi kol kısmımıza geçiyoruz. Şöyle bakın üç tane ip kestim yüz yirmi santim uzunluğunda. Siz çocuğunuz için örecekseniz ya da kendiniz için bu kolu yapacaksanız ben şöyle yaptım. Şunun kenarından tuttum, çantanın üzerime ölçtüm ve ben bir altmış boyunda biriyim. Bu ölçü benim için yeterli oldu. Şöyle söyleyeyim. Yani benim için yeterli olan ölçü yüz on santimdi. beş santimde bakın şu şekilde düğümler atacağız kenarlarda. O yüzden biraz on santim fazla yapacağız bunu. Yani benim için yüz on santim yeterliydi. yüz yirmi santim olarak bunu oluşturdum. Şimdi şurada şöyle ağır bir şey alacağız ve bunu tutturacağız şöyle. Ya da siz bantlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle geliyorum. Bakın. Normal bildiğiniz saç örgüsü yapacağız bakın. Şöyle ipten çıkardım. Bildiğiniz örgü yapacağız. Şöyle geçiriyorum. Saçımızı ördüğümüz örgülerden. Şöyle bakın geçiriyorum. Bunu buradan geçirdim. Şöyle saç örgüsü yapacağız.
Evet, bakın. Şöyle bir tanesini kestikten sonra üzerinizi ölçün. Üçünü de aynı uzunlukta kesin. Şöyle saç örgüsü yapın. Yani santimi de çok önemli değil. Sizin üzerinize uysun yeterli gayet. Şöyle saç örgüsü yapıyorum bakın. Şöyle. Bakın şöyle alıyorum saç örgüsü. Şöyle alıyorum saç örgüsü. Şimdi bunu sıramızın sonuna kadar, yani ipimiz bitene kadar örelim. Şu baştaki dikiş, hani bıraktığımız bu beş santimlik, işte yedi santim isterseniz şu uzunluğa kadar örelim. Orada bir tane daha düğüm atacağız şimdi. Evet, bakın bu şekilde örgümü yaptım. Şöyle ince bir şey oluyor. Zaten çantamız da küçük olduğu için yeterli olacaktır. Şimdi şuradaki düğümden, şu boşluktan bakın bir kısmı, bir tarafını geçirdim yani. Şimdi diğer tarafını geçireceğiz beraber. Bakın şu düğümlü kısmımız. Şurada birleştirme yerimiz var şöyle. Şimdi şu boşluklardan da geçebilirim ama taşıma kapasitesi olduğu için şöyle daha sıkı bir yerden geçiriyorum. Şöyle geçireceğim. Evet. Şimdi burada şuna çıkma ihtimali var. Bir tane daha düğüm atacağım. İpi fazla, bir on santim fazla kesmemin sebebi de buydu. Şöyle bir tane daha düğüm atacağız. Şimdi karşılıklı şu ip uzunluğunu da eşitleyeceğiz. Bakın şu da gayet şık duruyor şöyle. Benim hoşuma gitti. Şimdi şunu eşitleyelim. Şunlar birbirlerine eşit olsunlar. Bu daha kısa, bunu eşitlemeyeceğim. Şu uzunluğu keseceğim. Şöyle biraz daha düzeltelim. Yaklaşık olarak onu da düzelttik bakın. Evet. Şöyle çok şık, böyle bayramda çocukların da takabileceği, bizler de istersek yürüyüşlerde kullanabileceğimiz şöyle çok tatlış bir çantamız oldu. Bakın son halimiz bu şekilde. Hemen iç kısmını da şöyle göstermek istiyorum size. Şöyle yan kısmımız. Bu da alt kısmımız bakın. Burayı zaten ilmek kaydırmayla birleştirmiştik. Arzu ederseniz buna e, içine isterseniz astar dikin ama bence hiç gerek yok. Bakın şöyle tekrar göstereyim. İsterseniz şu ön kısmına çıt çıt da takabilirsiniz. Ama oldukça derin oldu. Hemen şöyle göstermek istiyorum bakın.
Şöyle çantayla da göstereyim. Bak. Anahtarınızı da paranızı da koyabileceğiniz gayet e, mini, her şeyde yani günlük alacağınız her şeyin de sığabileceği bir çanta oldu. Çocuğunuz için de o şekilde, ister büyüklere ister çocuklar için gayet güzel oldu. Şimdi dediğim gibi buraya da isterseniz çıt çıtı da mıknatıs takarsınız. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Şöyle gösterdim. Ee, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.